Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün geleneksel podcast serimizin birincisini başlatıyoruz. Geleneksel festival <laughs> birinci. Öyle diyorlar değil mi? Umut, bana çok komik geliyor. Hem geleneksel hem de birinci.
Hem de festival.
<laughs> Nasıl geleneksel oluyor o zaman?
<laughs> Her şeyin bir ilki varmış hocam.
Evet. Umut, bugün ne konuşacağız? Lambda ifadelerinden bahsedelim demiştik.
Hı hı.
Özellikle lambda idiomlarından. Böyle her podcast'te birkaç podcast böyle gitsin.
Evet.
Birkaç tane lambda idiomunu üretimde kullanılan beraber inceleyelim.
Hı hı.
Senin bildiğin idiomlar ama sen de yere geldiğinde aklına takılan yerleri olursa soru sorarsın ya da müdahale etmek istediğin yerleri olursa koda müdahale edersin.
Hı hı.
Şimdi ilk olarak nereden başlayalım? Bir ekran paylaşalım. Evet, ekranı görüyorsunuz.
Evet.
Umut, bu son zamanlarda, son 4-5 sene içinde popüler olan bir lambda idiomu var. Biliyorsun, ne diyorlar buna? Positive lambda.
Evet.
Aslında ben positive lambda idiomunu üretimde kullandım. Yalan söylemeyeyim, birkaç kere kullandım. Çok sık kullanmadım ama bu idiomu anlatmayı şundan seviyorum. C++'ın biraz güzelliğini gösteriyor. Biraz ilginç sentaks özelliklerinin kullanımını vurguluyor.
Hı.
Şimdi nedir positive lambda idiomu? Hatırlıyor musun bu idiomu?
Evet hocam, hatırlıyorum. Hem ileri C++'da hem de temel C++ anlatmış.
Evet, kursta da görmüştük. Ben şimdi izleyecek arkadaşlar için de biraz bu idiomu tanıtmak istiyorum. Bir tane lambda ifademiz olsa, int x. Ne iş yaptığı önemli değil. Aldığı sayının karesinin bir fazlasını döndürsün. Şimdi soru. Ben bu lambda ifadesiyle aslında ne oluşturmuş oluyorum? Bir closure object oluşturmuş oluyorum, değil mi?
Evet.
Ne diyelim buna Türkçe'de closure object anlamında Umut?
Ne diyelim hocam?
Kapanış. Ne?
<laughs> Ne diyelim?
Kapanış nesnesi diyelim.
Kapanış.
Kapanış nesnesi. Aslında ne yapıyor? Derleyici lambda ifadesi karşılığında bir sınıf tanımı yapıyor. Buna closure type deniyor. Ve ifadenin kendisini de bir geçici nesneye, PR value expression'a dönüştürüyor. Bir sınıf türünden geçici nesne. O zaman biz bunu bu şekilde isimlendirebiliyoruz. Şimdi bizim F değişkenimiz derleyicinin oluşturduğu sınıf türünden. Derleyici bunun türünü biliyor.
Yani F'nin türüne baksak arkadaşlar, F'nin türü aslında bir ne türü? Closure type türü. Hatta benim derleyicim, bakın bu Microsoft derleyicisi Umut, ne yapıyor? Type şu iostream başlık dosyasını dahil edelim. Türlerin ne olduğunu şu type info sınıfının name fonksiyonuyla böyle enkriptik bir şekilde, şifrelenmiş bir şekilde vermiyor. Gayet açık yazıyor. Ben de şöyle bir statement yazayım buraya. Cout, cout type id f nokta name. Bunları biliyorsunuz. Değil mi Umut?
Evet.
Burada type info sınıfının name fonksiyonunu çağırdım. Bu bana bir C-string döndürdü. Döndürdüğü C-string'i standart output'a yazdırıyorum. Bana ne verecek? Bu türün ne olduğunu. Aslında bu lokal bir sınıf türü. Şimdi hikaye şu. Ben bu lambda ifadesinin önüne işaret operatörü artıyı koyarsam burada derleyicinin yaptığı tür çıkarımı değişiyor. Derleyicinin yaptığı tür çıkarımı artık closure type değil. Bir function pointer type.
Evet.
Gerçekten kodu derleyip çalıştırdığımda bu sefer bu fonksiyonun imzası ve geri dönüş değeriyle ilişkili fonksiyon adresi olan arkadaşlar ne yapacak? Int yıldız int. Böyle bir tür olacak F'nin türü. Derleyip çalıştıralım. Süper. Bari madem böyle bir podcast yapmaya soyunduk, oradan buradan C++'ın farklı araçlarından da bahsedelim Umut. Mesela ben sana şöyle bir soru sorsam. Derleme zamanında bu türün gerçekten, yani F'nin türünün gerçekten function pointer türlerinden biri olduğunu compile time'da nasıl gösterebilirim? Hadi bakalım, sana bir soru.
Eşitleyerek gösterebiliriz hocam.
Efendim?
Function pointer'ı eşitleyebiliriz.
Hayır. Compile time'da bunun türünü nasıl anlayabilirim? Cevap,
Decl type'ın
bravo. Type traits başlık dosyasını include ederim.
Hı.
Buradaki issame meta function'ını kullanırım. Hatta issame underscore ve bu aslında bir variable template, değil mi?
Value.
Şimdi buna iki tane template argümanı geçmem gerekiyor.
Hı hı.
Birinci, ikisi de bir tür olması gerekiyor, değil mi? Biri decltype f,
Hı hı.
yani f'in türü. Diğeri ne olacak? Eğer söylediğimiz doğruysa şu tür olması gerekiyor. Int yıldız int.
Function pointer.
Değil mi?
Evet.
Dolayısıyla buradan aldığım boolean sabit bir constexpr. Yani sabit ifadesi, sabit ifadesinin görüyorsun true olduğunu yardımcı araçta gösteriyor. Yani şöyle de gösterebilirdim. Constexpr auto b eşittir sabit ifadesi b'nin türünün, b'nin değerinin true olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Şimdi burada bence iki tane soru var. Nedir iki soru? Nasıl oluyor bu iş? Nasıl oluyor da işaret operatörünün operandı yaptığımda tür çıkarımı değişiyor? İkincisi ne işe yarayacak? Yani sırf böyle ilginç bir durum var diye üretimde bunu kullanabileceğimiz bir senaryo var mı? Sence önce sana sorayım. Nasıl oluyor bu iş? Doktor, ne oluyor burada?
Normalde template'ler olsaydı partial specialization falan var derdim veya explicit specialization var derdim ama burada dilin bir kuralı sanırım. Alt tarafta ne?
Yok, biraz ilginç. Tam dediğin gibi değil. Bak şimdi ben ne olduğunu sana göstereyim. Buraya dikkat. Şimdi işaret operatörü artı aslında dilin standartlarına göre ilginç bir şekilde bir tam sayı, bir gerçek sayı operand alabildiği gibi bir function pointer'ı da operand olarak alabiliyor. İstersen deneyelim. Bak, yani legal olup olmadığına bakalım. Örneğin int yıldız fp int böyle bir pointer değişken tanımlayalım. Function pointer. Şimdi hatta buna bir de ilk değer verelim. Şimdi bunu işaret operatörü artının operandı yapalım. Legal. Şimdi bir, idiom nasıl çalışıyor onu anlamak için dilin kurallarını biraz deşiyoruz. Biraz anatomisini inceleyeceğiz. O zaman buradan çıkan birinci sonuç, bir function pointer işaret operatörü artının operandı olabilir. Doğru mu? Tamam. Şimdi ikinci sonuç. Buraya dikkat. Tekrar biz lambda ifadesine geri dönelim. Şu lambda ifadesine geri dönelim. Döndük mü döndük. Böyle bir lambda ifadesi karşılığı derleyicinin nasıl bir kod ürettiğini %100 aynısı olmasa da kafamızda canlandıralım. Derleyici şöyle bir kod üretiyor. Bir sınıf tanımlıyor. Aslında bu bir lokal class ama ben burada lokal düzeyde değil de daha iyi görülsün diye global namespace'te, global isim alanında tanımlayayım. Class XYZ 13 TMK.
Necati nasıl bir isim böyle? Dün rüyamda gördüm böyle bir isim. Bir şeylerin habercisi. Ben de dedim ki podcast'te Umut'la kod yazarken bu ismi kullanayım. Şaka bir yana, buradaki ismi böyle seçmemin nedeni yani derleyicinin aslında oluşturduğu bir sınıf. Derleyicinin buna verdiği kimlik derleyiciyi ilgilendiriyor.
Burada random bir isim mi veriyor hocam?
Şimdi efendim?
Random bir isim mi veriyor her seferinde kafasına göre, yani belli bir algoritması var mı bunun?
Yani o tamamen derleyiciyi yazanlara bağlı. Belirli bir hani standartların zorladığı bir şey yok.
Hı.
Şimdi aslında derleyicinin yazdığı bu sınıfın bir fonksiyon çağrı operatör fonksiyonu var, değil mi? Onu kafamızda canlandıralım. Operatör, fonksiyon çağrı, parametresi int. Buraya dikkat, tabii ki const.
Evet.
Çünkü lambda'da burada şu pointer'ımı da açayım, göstereyim yerini. Şu parametre parantezinden sonra mutable keyword'ünü kullansaydık burada derleyicinin yazdığı fonksiyon non-const olacaktı. Ama şimdi derleyicinin yazdığı fonksiyon default olarak const. Peki fonksiyonun geri dönüş değeri return ifadesinden çıkarımı yapıldı. Return ifadesinin türü int olduğu için derleyicinin yazdığı fonksiyonun geri dönüş değeri int. Aslında buraya yazdığımız kod derleyicinin oluşturduğu sınıfın fonksiyon çağrı operatör fonksiyonunun kodu. Takip edebiliyor muyuz? Evet. Buraya kadar her şey güzel. Şöyle diyorlar ya, gavurlar. <laughs> Şöyle diyorlar ya, so far so good. Buraya kadar her şey iyi. Şimdi ama arka planda çoğunlukla programcıların dikkat etmediği sınıfın bir fonksiyonu daha var. Şöyle bir fonksiyon olsaydı bu ne fonksiyonu olurdu Umut?
Tür değiştirme operatör fonksiyonu.
Burada senin sesin bana biraz zayıf geliyor.
Hı.
Evet.
Tür değiştirme operatör fonksiyonu.
Tür dönüştürme operatör fonksiyonu, typecast operatör fonksiyonu olurdu. Biliyorsun typecast operatör fonksiyonunda fonksiyonun geri dönüş değeri türü yazılmıyor.
Hı.
Çünkü int zaten geri dönüş değeri türü.
Evet, aslında geri dönüşleri var ama yazılmıyor oraya.
Peki, evet bravo. Peki, şunu açayım da sesin daha güzel gelsin, daha yüksek gelsin.
Hı.
Peki, bu durumda bu sınıf türünden bir nesneyi int türüne örtülü olarak dönüşümü gerçekleştirir değil mi bu fonksiyon?
Evet, gerçekleştirebilir.
Kesinlikle.
Bu arada şuna da dikkat. Bu fonksiyon da explicit olabilir, değil mi?
Hı hı.
Explicit olsaydı örtülü dönüşüm yapamazdı.
Bir de bool'u var hocam bunun. İstiyorsanız onu da.
Tabii. Ama ben sana ilginç bir soru soracağım. Buraya dikkat. Şurada bir using bildirimi yapılmış olsaydı, tür eş isim bildirimi, örneğin using fptr eşittir int yıldız int. Bu durumda fptr hangi türün eş ismi olurdu?
Bir fonksiyon pointer'ı bu.
Bravo, bir fonksiyon pointer'ı. Fonksiyon eş ismi.
Parametresi int, geri dönüş değeri int olan bir fonksiyon pointer'ı.
Kesinlikle. Peki bir soru daha. Burada operatör int yerine operatör fptr deseydim hangi türe dönüşümü sağlardı?
Evet. Az önce bahsettiğimiz fonksiyon pointer'ı türüne.
Kesinlikle. Şimdi hikayeyi anladık, değil mi? Eğer lambda stateless ise, yani bir değişkeni capture etmiyor ise, aslında bu derleyicinin oluşturduğu sınıfın, closure type'ın böyle bir operatör fonksiyonu var. Yani bir closure type nesnesi örtülü olarak ilgili sınıfın fonksiyon çağrı operatör fonksiyonunun adresi olan türe dönüşüm sağlıyor.
Hı hı.
Burayı anladık mı? Tabii o zaman şöyle yazabilirim mesela, değil mi? Bak bak bak. Bu madem bu sınıf türünden bir geçici nesne, int yıldız pptr int eşittir. Böyle yazabilirim, değil mi? Çünkü örtülü dönüşüm var.
Evet.
Öyle değil mi? Aslında explicit olsaydı bu dönüşüm olmayacaktı. Bu şu demek. Aa, bu arada şuna da bakalım. Int eval bir değişkenimiz olsun. Eval'i capture etsin. Şimdi bak, eval'i capture ettiğim anda sentaks hatası oldu. Çünkü bu dönüşümün olabilmesi için ne gerekiyor Umut?
Stateless.
Stateless. Bravo. Stateless lambda. Soru. Böyle lambdalara stateless dendiğine göre o zaman <laughs> böylesine ne diyeceğiz? <laughs> Hadi bakalım, İngilizce sorusu.
<laughs> Bilemiyorum hocam İngilizcesini. <laughs>
Peki bir daha soruyorum. Bu bir stateless lambdaysa <laughs> bu nasıl bir lambda?
Non-stateless lambda bu da.
Lambda with state. Şöyle diyorlar: stateful, stateless, state.
Stateful.
Bu da bir stateful lambda. Buraya kadar her şey anlaşıldı. Şimdi geldik hikayemize. Aslında değişen hiçbir şey yok. Bakın, şöyle bir sınıf olsaydı, böyle bir sınıf olsaydı, bunun diyelim ki herhangi bir tür dönüştürme fonksiyonu olsaydı, o zaman sınıfın işaret operatör fonksiyonu, yani sign plus fonksiyonu olmamasına rağmen ben bu sınıf türünden bir nesne oluştursaydım, myClass m
Hı hı.
artı m diyebilir miydim? Legal olur muydu? Olurdu. Ama bunun legal olmasının nedeni örtülü dönüşümü yapan bu fonksiyon. Şimdi gördün, legal değil.
Evet.
Peki buradaki fonksiyon, tekrar şöyle bir kod yazsak, using fptr, sen typedef'i mi daha çok seviyorsun, using'i mi?
Using'i daha çok seviyorum hocam ya.
Zaten sevmek zorundasın. <laughs>
<laughs> Ama yani hani template'lerde de kullanılıyor ya.
Hadi C olsaydı hangisini severdin?
Efendim?
C olsaydı hangisini severdin?
Bir olsa tabii ki type seviyorum orada.
O zaman yok değil mi?
<laughs>
Using fptr eşit örnek double efendim yıldız parametre olmasın.
Evet.
Peki şimdi operatör fptr fonksiyonu var.
Hı hı.
Olabilir değil mi? Operatör fptr, bu da tür.
Tabii.
O zaman yine artı m ifadesi legal olacak mı, olmayacak mı?
Yine legal.
Olacak. Çünkü tür dönüşümü burada derleyici örtülü olarak yapacak işaret operatörünün operandı olması için, değil mi?
Evet. Evet.
Yani aslında biz işaret operatörü artının operandını M yapmıyoruz. Derleyiciyi nasıl bir örtülü dönüşüm yapmaya zorluyoruz? M nokta operatör FPTR fonksiyonunu çağırıyor. İşaret operatörü artının operandı M değil aslında. Çağrılan bu fonksiyonun geri dönüş değeri olan function pointer.
Evet.
Buraya kadar okey mi? Evet. O zaman nasıl oluyor bu iş sorusunun cevabına çok gittik, geri gel, geri gel, geldik. Şimdi ben işaret operatörü artının operandı yaptığımda lambda ifadesini, işte işaret operatörünün operandı olduğu için pozitif lambda diyorlar. Tabi buradaki pozitif Çok pozitif bir insansın anlamındaki pozitif değil. Yani aslında biraz espri, işaret operatörü artının operandı olduğu için. Evet. Peki burada mecbur örtülü dönüşüm yapılacak. Böylece ifade neye dönüştürülmüş olacak? Function pointer türüne. Ve şimdi ben auto type deduction yaptığım zaman artık function pointer türünü açık yazmasam da derleyicinin yaptığı çıkarımda f bir function pointer olacak. Güzel değil mi?
Evet.
İşin güzel tarafı şu. Şimdi üretimle ilgisini görelim. İşin güzel tarafı şu. Diyor ki aslında bu idiom, sen diyor bir lambda ifadesinden bir closure object'i isimlendirmek istiyorsan sana diyor iki tane şans veriyorum. Biri doğrudan senin değişkeninin türü closure type olacak, kapanış türü olacak. Ama iki diyor, auto'yu kullanmana rağmen senin diyor değişkeninin türü bu sefer bir function pointer type olacak. Yani aslında iki tane seçeneğimiz oluyor bu durumda. İster function pointer yaparım, ister closure type türünden closure object yaparım. Hoş değil mi? Ben bunu daha çok nerede kullanıyorum? Auto'dan ziyade template'lerde. Template'lerde daha çok işe yarıyor. Şöyle ki, şimdi bir tane diyelim ki fonksiyon şablonu olsun. Template type name t void func t türünden x. Ben şimdi bu fonksiyona bir çağrı yaptığımda func template argümanını açık, explicit olarak belirtmezsem derleyici template parametresine karşılık gelen template argümanı olan türün ne olduğunun çıkarımını yapacak. Buna İngilizce ne deniyordu?
Deduction.
Template argument deduction.
Deduction.
Template argument deduction. Derleyici şimdi template argument deduction yapacak. Yani örneğin ben buraya int gönderirsem t türü int olacak. Peki STL algoritmalarının da bazı parametrelerine hep böyle çağrı yapıyoruz, değil mi? Ben buraya şimdi bir lambda ifadesi gönderirsem int efendim x return x çarpı 5 noktalı virgül. Bu durumda fonksiyona argüman olarak gönderdiğim ifadenin türü derleyicinin oluşturduğu closure type ama bu tür diyelim ki x, y, z 13, dün benim rüyamda gördüğüm tür olsun. Bu durumda derleyici template'in parametresi karşılığı tür argümanı olarak bu closure type'ı kullanacak. Ama bazı durumlarda ben özellikle fonksiyonun parametresinin function pointer olmasını istiyorum. Fonksiyonun parametresi function pointer olsun ama lambda ifadesi kullanmak istiyorum. O zaman Bu kadar kolay değil mi? İşaret operatörü artının operandı yaptım.
Aynen.
Pozitif lambda kullandım. Artık buradaki T bir function pointer türü. Yani derleyicinin yazdığı fonksiyonu kafamızda canlandıralım. Şöyle değil mi? Int efendim yıldız int.
İnt.
Böyle bir fonksiyon yazdırmış olduk.
Aynen öyle. Güzel idiom bence hocam bu ya.
Lambda idiom. Efendim?
Gayet güzel bir idiom bence.
Bence de gayet güzel, şık bir idiom. Ben bu idiomun ilk çıktığı zaman da hatırlıyorum. Şimdi kim çıkartmıştı? İsmini de yanlış söylemeyeyim arkadaşın ama bir dahaki podcast'te bulur söyleriz. Aşağı yukarı zannediyorum 3-4 sene önceydi. Hatta ilk bu idiom çıktığında benim çok hoşuma gitmişti. O dönemde yine Microsoft derleyicisinde derlediğimde Microsoft derleyicisi hata <laughs> vermişti. Çünkü
Hata vermiş. <laughs>
Microsoft derleyicisi o dönemde şuradaki dönüşümü yapmıyordu. Yani bu örtülü dönüşümü, function pointer türüne dönüşümü yapmıyordu. Ama ondan sonra bug reportlar, şunlar bunlar verildi. Onlar da ne yaptı? Düzeltti. Evet. O zaman bugün geleneksel <laughs> podcast birincisini tamamlamış olalım. Biraz kısa sürmüş oldu ama olsun. Bundan sonra inşallah bu hafta ikincisini de çekelim.
Evet.
Bu lambda idiomları ile ilgili biraz konuşmak istiyorum. Çünkü gerçekten bazı lambda idiomlarını, mesela overloader idiomu, istersen bir dahaki ikinci podcast'te overloader idiomunu konuşalım.
Evet hocam, böyle kısa kısa her ders ayrı
Evet, overloader idiomu biraz belki kısa olmayacak. Neden? Ya overloader idiomunu anlatırken arkadaşlar da biraz merak etsin bilmeyenler, C++'ın temel sentaksının o kadar çok bileşenine atıfta bulunmamız gerekiyor ki güzel bir C++ tekrarı da olur.
<laughs>
Overloader idiomu kalıtımla bir ilgisi var. Std variant'la bir ilgisi var. Efendim deduction guide'la bir ilgisi var. Variadic template'lerle bir ilgisi var.
bilgisi var.
Her şey.
Yani bir sonraki ders terleyeceğiz hocam herhalde anladığım kadarıyla.
Evet. Bu arada senin işler nasıl gidiyor?
Benim işler iyidir hocam. Fena değil. Yani bir yoğun, bir normal, bir az yoğun. Güne göre değişiyor işte yani.
Evet.
E-ticaret olduğu için tutmuyorum bir gün bir günü. Kasım ayı bizim mükemmel. İnanılmaz.
Türkiye'de kalan ender programcılardan biri olacaksın.
<laughs>
Aman inşallah ülkemizin durumu daha iyi olsun. Yurt dışına giden programcılar da dönsün, katkı sağlasınlar diyelim.
Ya keşke öyle bir şey olursa diyelim de.
Evet, ama öyle bir konuşuyorsun ki pek umudum yok Necati. Yani.
<laughs> Yani hocam bir şey demek istemiyorum. Kimseyi de etkilemek de istemiyorum. Ülkemiz güzel.
Benim eşim de böyle şeyi çok seviyor.
Evet, inşallah, inşallah, inşallah her şey iyi olur.
Yani,
Peki, o zaman bugünkü podcast'imiz, podcast mi demek gerekiyor bilmiyorum. Ben de kendimi tuhaf hissediyorum böyle Türkçe konuşup İngilizce terimler kullandım.
yani hocam sohbet diyebiliriz. Çünkü çok böyle formal bir şekilde gitmiyor.
Evet, bırak. Arkadaşlar şimdi evet, şöyle yapıyoruz. Find F. <laughs> Evet, kültür burada podcast dediğimiz her yeri siliyoruz.
<laughs>
Onun yerine sohbet koyuyoruz.
Sohbet.
Yani biz hiç podcast terimini kullanmadık. C++ sohbetleri olsun o zaman sonra.
Olabilir hocam. C++ sohbetleri olabilir yani.
C++ sohbet.
Hani daha samimi.
Evet.
Daha çok ders gibi değil yani.
Daha samimi. Daha samimi, daha Türkçe.
Daha Türkçe.
Evet.
Ama şey sordunuz hocam, İngilizce sordunuz.
Peki.
Yani stateless'ın olmayanı ya orada İngilizce oldu biraz.
Olsun, olsun. Peki çok teşekkür ediyorum Umut sana da. İnşallah birkaç gün içinde serinin devamında çekeriz.
Hocam ne demek? Ben teşekkür ederim.
Arkadaşların hoşuna giderse, onlar da <laughs> faydalanırlarsa biz daha mutlu oluruz. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum herkese.
İyi akşamlar. Sağ olun. Şimdi hocam.